Davrandım. Ölçüm belli. Kesinlikle iğne arası birbirine değmiyor. Daha önceki tecrübeyle sabit. İki iğne ucu tersine dönse bile ucuca değmiyor. Yeni tezgahımda bağlamadım. Bunu da bağladım. Çünkü çaparıda bu kolay oluyor. Ölçü tam çünkü. Yeni tezgahta çinekop falan bağlamak için iyi oluyor. Çinekop takım bağlamak için. 4 tane oluşturdum. Daha var bu iğnede. Bu iğneyi bitirince gümüş bağlayacağım. Gümüş çapar olacak. Ve sonrasında da fıstık yeşile geçeceğim. Yorulana kadar çalışacağım arkadaşlar. Şu anda iyiyim Allah'a şükür. <laughs> Yorulana kadar çalışacağım. Yorulunca da bırakacağım. Şimdi devam edelim. 4 tane oluşturduk. Dünkü